Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden tekrar devam ediyoruz. Kurum işlemleri menümüzde anlattığım gibi daha önceki e, vezneler, doktor performans, toplam gelir ve kurum işlemlerini e, kısaca böyle bir üzerinden geçmiş olduk. E, sırada bizim üst menü dediğimiz e, orayı anlatacağım size. Burada ne gibi işlemler yapabiliriz? Bu üst menüde tamamen yetkiye dayalı. Yani yetkiniz var ise bu menüleri görebilirsiniz. E, mesela araçlar menüsünde hasta dosya işlemlerinde hasta dosya inceleme ve protokol birleştirme var. Mesela protokol birleştirme daha çok kullandığımız bir ekran. Bu şu anlama geliyor. Ee, ekrana girelim. Bazen e, yanlışlıkla hasta kayıt kabuldeki arkadaşlar e, aynı hastaya iki defa farklı dosya açmış olabiliyor. E, bu dosyaları veya aynı gün içinde veya farklı protokoller açmış olabiliyor. Bu iki farklı protokolleri aynı kişi ise e, buradan birleştiriyoruz. Dosya birleştirme ve protokol birleştirme menülerinde birleştirme yapabiliriz. Ve burası kullanacağımız böyle bir menü. E, Teletıp mükemmellik sorgulama listesi dediğimiz bir menü var. Yine bu da yönetici modülümüzde. Bu şu anlama geliyor. E, artık biliyorsunuz e, B T ve M R'larda e, ilk altı ay içinde çekilmişse, hastanın görüntüsü var ise bunu sistem sorguluyor otomatik olarak. Ve biz bunların logunu, yani e, arka planda kimler sorgulamış, sorgulamamış mı, hangi saatte, hangi tarihte, hangi hasta sorgulanmış mı, e, başarılı veya başarısız, görüntüsü var ise açılmış mı, açılmamış mı, raporu var ise açıl, açılmamış gibi. Burada arka tarafta logunu tutuyoruz. Burada e, böyle bir alabileceğimiz bir menü. Nakit hareket raporu. Burası önemli bir menü. Ee, yani gün içinde bazen işte yöneticiler diyor ki işte bizim bugün yirmi dört saat içinde, bakın burada tarih ve saat aralığı var. Ee, bu tarih ve saat aralığında bizim ne kadar e, giriş çıkışımız olmuş. Şöyle yapalım. Bir tarih verelim. sıfır beş sıfır üç ile e, sıfır beş sıfır üç arasında ara dediğimiz zaman ne kadar kredi kartı, ne kadar peşin para almışız. Veyahut da biz sabah saatlerinde şöyle saat yapabiliriz. Sabah sekiz ile işte on arasında, on diyelim, ara diyelim. Ne kadar mesela o saat aralığında biz ne kadar para kazanmışız? Yani yukarıda belirtmiş olduğumuz tarih ve saat aralığında ne kadar kredi kartı, ne kadar peşin, giriş ve çıkışımız olmuş, bunu görebileceğiniz bir hareket raporu.
Fiyatlar laboratuvar işlemleri dediğimiz bir alan var. Hani bazen şey oluyor, işte bir paket ameliyatın fiyatı ne kadardır gibisinde. Mesela biz kadın doğum işlemlerinde mesela diyelim ki örneğin bir sezeryan. Şöyle diyelim, kadın doğum ameliyatlarında bir sezeryanın fiyatı ne kadar mesela? Sezeryanın fiyatı hastadan aldığımız fiyatı bin iki yüz T L. Özel ücreti de bin sekiz yüz T L. Yani şunu diyebilirsiniz mesela bazen arıyorlar, diyorlar ki işte biz S G K'dan işte şu ameliyattan ne kadar fark alıyoruz, ne kadar almamız lazım gibisinden burada görebilirsiniz. Seçip bu şekilde de alt tarafta görebilirsiniz. bin iki yüz T L fark, bakın yukarıda kurum seçili. Özellikle bir sosyal güvenlik kurumu üzerinden gidiyorum ki yüzde doksan hastanelerimiz S G K ile çalıştığı için. Ee, özel ücreti bin sekiz yüz T L öyle belirlemişiz. E, ayaktan ücret dediğimiz şu kısımdaki ücret ise bizim hastalardan, yani kurumundan alabileceğimiz beş yüz seksen üç T L kurumdan e, alabileceğimiz bin iki yüz T L'de S G K'lı hasta ise bu bin iki yüz T L ekstra fark alıyoruz. Yani burada bu şekilde e, fiyatlandırmaları görebilirsiniz. Burada mesela e, B T M R'ları da görebilirsiniz. Şöyle filtrelendirmeyi iptal edelim. B T'lerden örneğin yüz yirmi T L özel ücreti. Yani ben param var, sadece özel bir hastayım. yüz yirmi T L'ye gidip M R'ımı çektirebilirim. doksan T L ise S G K'lı bir hasta isem ekstra doksan T L cebimden para verip çekebilirim. Yani burada fiyatlandırma politikamızı görebilirsiniz. Araçların altında fiyatlar, laboratuvar işlemleri dediğimiz. Çek, senet, kredi kartı takip edebileceğimiz, yukarıda tarih alanı verip ara deyip böyle bir takibini yapabileceğimiz bir liste var. Yatan hasta listesi dediğimiz bizim servisimizde şu anda yatan hastalarımızın, şöyle ben isimlerini kapatalım. Yatan hastalarımızın isimlerini görebilirsiniz. Hangi oda numarasında, hangi serviste yattığını görebilirsiniz. Böyle bir liste. Ee, yatak durum listesi de aynı. Hangi yatakların dolu, hangi yatakların boş olduğunu görebileceğimiz, kaç e, dolu, kaç boşumuzun olabileceğini, rezerve yapabileceğimiz bir menü. Araçlar menüsünde. E, ameliyat listesi dediğimiz, yani ameliyat yapılmış hastaları şöyle tarih aralığı verelim. E, ara butonuna basalım. Şöyle ben T C'leriyle adlarını soyadlarını gizleyelim. Bakın burada bizim e, hasta ad soyadlarıyla beraber böyle bu tarih aralığında e, şöyle sıralayabilirsiniz aynı Excel gibi. E, ne kadar mesela doğum yapmışız, bundan yapmışız, sezeryen yapmışız gibi böyle görebileceğimiz, e, hastalarımızın listesini alabileceğimiz doğum, e, hangi tarihte, hangi saatte taburcu olmuş mu olmamış gibi böyle bir listeyi Excel'e aktar diyerek liste alabileceğimiz bir menü. Ameliyat listesi menüsü.
E, doğum listesi de aynı. Burada vermiş olduğumuz tarih aralığında doğum, yani bebek kayıtlarını tutmuş olduğumuz bir menü. E, araçlar menüsünde randevular dediğimiz bir alan var. Yani e, randevu alanımız bizim burası. Hangi doktora ne zaman ne randevu alınmış bunları görebileceğimiz bir menü. Özellikle şöyle bakalım. Kadın doğum diyelim. Kadın doğumda bakın şöyle ben hastaların şöyle gizleyelim bilgilerini. Hasta bilgilerini görebileceğimiz, ad soyad gibi bilgilerini görebileceğimiz, cep telefonu bilgilerini görebileceğimiz randevu alanımız bizim. Günlük kur hasta fatura listesi, yani hastalar kesilmiş olan faturaları görebileceğimiz. Tamamen dediğim gibi burası bir yönetici modülü. Bu şekilde görebileceğimiz bir menü. Sorunlu hasta işlem listesi, yani aranan hastaları görebileceğimiz, tanımlayabileceğimiz, sorunlu hastaları tanımlayabileceğimiz bir liste. Mesela bir hasta problemli hastadır, aranıyordur ya da bir, bir onunla ilgili bir iş geldiği zaman uyarı verilmesi isteniyor. Buradan onun tanımlamaları yapılabilir. T C kimlik numarası, adı soyadıyla uygulanacak prosedürü yapıp. Yani buradan tanımlama yaptıktan sonra bizim hasta kayıt kabule geldiği zaman hasta kimliğini verip kaydına başladığı an hasta ile ilgili sistem uyarı verir. Bu uyarı üzerine de buradaki açıklamaya göre personel hareket eder. Size bilgilendirir veya gerekli yerlere bilgi verir. Bu şekilde tanımlama yapabileceğimiz bir ekran. Araçlar menüsünde. İndirim talepleri ve onayla gibi bir seçeneğimiz var. Burada tabii yetkiniz var ise bu menüleri kullanabilirsiniz. Biz hasta kayıt kabul modülünde, yani vezne kullanan kişilerde vezneleri alırken onları inisiyatifine bırakmıyoruz. Bunu yöneticilere onaylaması için yetki veriyoruz. Bu da onun için kullandığımız bir menü. Yani olur da hasta kayıt kabuldeki arkadaşın indirim yetkisini almışsınızdır. Onun işte onay yetkisini almışsınızdır, silme yetkisini almışsınızdır. Bunu onaya yönelik yapmışsınızdır. Buradaki miktar onaylayla siz belirlemişsiniz oranları onaylayıp onun e, indirim yapmasına izin verebilirsiniz. E, dediğim gibi burada tamamıyla bizim onay ekranları. Ödeme iptal de aynı mantık. İptalleri de o şekilde yapabileceğimiz bir menü. Damar izi dediğimizde yani hangi hastaların damar izi onaylanmış mı onaylanmamış gibi bir menü. Şifre değiştirmede eğer şifrenizi değiştirmek isterseniz bu alanda şifrenizi değiştirebilirsiniz. Araçlar penceremiz, e, kısaca anlatacağımız araçlar menüsü bu. E, bundan sonraki diğer aşamamız ise diğer menüleri anlatacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden tekrar devam ediyoruz. Ee, size daha önce araçlar menüsünü anlatmıştım. Şimdi gelelim malzemeler dediğimiz bir menü var. Bu bizim e, bulunmuş olduğunuz departmana e, malzeme talebinde bulunabilirsiniz. Malzeme isteği bölümünde kendinize tanımlanmış olan depoyu seçip istenen depoda örneğin kırtasiye malzemesi isteyeceksiniz. Buradan C D veya C D zarfı isteyeceksiniz. Veya da antetli kağıt isteyeceksiniz. Burada bakın sarı alanda istenen miktar var. İstenen miktara e, miktar olarak, yine kutu olarak değil de miktar olarak mesela yirmi adet seçip aktar tek diyerek yirmi adet antetli kağıt istemiş bulunuyorsunuz. İsteme bu kadar basit. Ee, örneğin antetli zarftan da beş tane isteyelim. Aktar tek diyerek yapabilirsiniz. Bunu toplu istem de yapabilirsiniz. Yani buraya beş, on, on beş, yirmi bu şekilde yazıp aktar tümü diyerek de isteyebilirsiniz. Şurada bakın karşılanmış, karşılanmamış gibi. Bazen karşılanmamış da duruyor. O yüzden yapmış olduğunuz istemleri göremiyorsunuz. Bu yüzden karşılanmışa mutlaka, karşılanmamışa buradaki durum seçeneklerine bakınız. Yapmış olduğunuz işlemi ön izleme diyerek bunun çıktısını da yazdır diyerek çıktısını alabilirsiniz. Bu şekilde de e, talepte bulunabilirsiniz. Bu depolar arası veya bölümler arası transfer dediğimiz e, stok takibini yapmış olduğumuz bir menü. E, istem dediğim gibi malzemelerin altında. E, yönetici raporlarına yine bir depo malzeme hareketi dediğimiz bir bölüm var. Bu menünün aynısı bizim stok modülünde de var. Yani e, burada da bakın bayağı bir filtrelendirme, süzme, e, istatistik alma anlamında yapmış olduğumuz menüler var. Burada yine tarih aralığı verip şöyle biz tarih aralığını yirmi sıfır üç diyelim. Burayı da yirmi bir sıfır üç tarihi diyelim. Ara butonuna basalım. Bakın bu tarih aralığına vermiş olduğum bu tarih aralığında hastaların ad soyadlarından tutun neler ça-, e, yapılmış, ne gibi işlemler yapılmış, hangi servis hangi hastaya ne ilaç çıkmış, ilaç girişlerini, iadesini, her şeyini, yani malzemelerle ilgili, ilaçlarla ilgili olabilir. Sarf malzeme, ilaç, kırtasiye, aklınıza gelebilecek bütün malzeme, stokla ilgili işlemleri görebileceğiniz bir menü. Yine burada da sağ tuşta bakın yetkileriniz var ise bakın şu anda hepsi pasif görünüyor. Bu yetkiler dahilinde istemleri yapabilirsiniz. Ön izlemenin altından Excel aktarabilirsiniz. Burada bakın malzeme ayrıntılı rapora göre rapor alan gönderen gibi bizim kendi içimizde e, hastanelerimizin istemiş olduğu bazı kriterlere göre yapmış olduğumuz istatistik pencerelerimiz var. Yani bu şekilde ista-, e, istatistik alabilirsiniz. Yani hangi hastaya ne kadardan ne ilaç çıkılmış, hangi yoğun bakım, hangi eczane gibisinden depoları görebiliyorsunuz. E, fiyatlarını görebiliyorsunuz. Yani ne kadar kar, e, zarar edip etmediğinizi. Bunları bölüm bazında olabilir, doktor bazında olabilir, servis bazında olabilir. Görebileceğiniz bir menü.
E, malzeme, depo malzeme hareket dediğimiz bir menü. E, yan tarafında doktor performans dediğimiz bir menü var. Burada kullanıyoruz. En çok kullanılan menüyü anlatayım. Şurada bazı menüler var da bunları çok kullanmıyoruz. Düzeltme dediğimiz bir menü var. Bu şu anlama geliyor. Bazen doktor performans dediğimiz alana gelelim. Örneğin bizim burada Bülent hocamız vardı. Buna ara dedik. Bülent hocamızın şu vermiş olduğumuz tarih aralığındaki işlemleri geldi. Şimdi buradaki doktor performansla düzeltme dediğimiz bir alan var. Bu şu e, anlama geliyor. Şöyle tarih aralığında sıfır bir sıfır üç diyelim. Ara diyelim. Hasta listemiz geldi. Yani doktor listemiz geldi ve kurumlarımız geldi. Örneğin doktorun hak edişinde bir değişiklik oldu. Bir güncelleme oldu. Yani doktorun e, muayeneden alacağı yüzde yirmi değil de yüzde yirmi beş oldu. Veya yüzde yirmi değil de yüzde on beşe indi ise veyahut da hak edişinde eksik bir tanımlama var ise, yeni güncelleme var ise buradan biz update ediyoruz, güncelliyoruz. Yani geçmişe yönelik vermiş olduğumuz tarih aralığındaki işlemleri, hak edişi buradan düzeltebiliyoruz. Buradan bunları seçtikten sonra seçmiş olduğumuz kuruma dair de yapabiliriz. Veyahut da şuradan tüm kurumları update et sekmesine tıklayarak doktorumuzu seçeriz. Doktorumuz gelir. Seçtikten sonra ara butonuna zaten basmıştım. Hak edişleri update et dediğimiz zaman o tarihe vermiş olduğumuz tarih aralığında bu doktora gider. Geçmişe yönelik bütün hak edişlerini tekrardan günceller, update eder. Bu menüde bu işleme yarıyor. Doktor performans dediğimiz burası. Şuradan uygulayabilirsiniz. İstatistik menüsüne gelelim. İstatistik menüsü bizim hastaneyle ilgili bölüm ve branşlara da dayalı. Yani bölüm bölümde işte laboratuvar, radyoloji gibi böyle istatistiklerini alabileceğimiz bir menü. Genel dediğimiz bir menü var. İstatistik genel. Burada bakın sol tarafta işte ameliyatlar, doğumlar, bölümler. Şu yukarıda vermiş olduğumuz tarih aralığına göre seçip ara butonuna bastığınız zaman hastalık koduna göre diyelim. Mesela tarih aralığı şöyle sıfır bir sıfır üç diyelim. Vermiş olduğum e, tarih aralığındaki hastalık koduna göre hangi tanıda ne kadar atılmış onları görebilirsiniz. Bunu bölüm bazında hastalık kodu ve hastaya göre, doktor ve hastaya göre gibi listeler alabilirsiniz. Ben şöyle tekrardan basayım. Bu hastalık kodu ve hastalığına göre daha detaylı. Şöyle buraları biraz kısıtlayalım şöyle görünmesin. Bakın burada hangi e, tanıdan aynı Excel mantığı gibi hangi tanıdan hangi hastalara atıldığını bu şekilde filtrelendirip buradan export diyerek Excel'e atabiliriz veya şuradan Excel epikrizini de görebiliriz. Bu gibi seçenekler de mevcut.
Ee, zorunlu bildirim, zorunlu tanıların listesini de buradan alabiliriz. Bakın sağa doğru gittiğimiz zaman burada bazı seçenekler var. Bakın yukarıda bulaşıcı mı, kronik mi? Şurada seçeneklerimiz mevcut. Bunları bu şekilde alabiliriz. Bulaşıcı hastalık mı? Var ise burada T harfi yazar. Bulaşıcı hastalıklarda. Burada gruplandırabiliriz. Şu şekilde atıp şu şekilde de gruplandırabiliriz. Aynı mantıktan. Mesela hangi tanıdan ne kadar atıldığını bu gruplama mantığıyla da bu şekilde bulabiliriz. Burada işte ölüm listesini alabilirsiniz. Doktor hasta geliş hasta sayılarını alabilirsiniz. TİSİM dediğimiz eski bir bölüm ve üst kuruma göre, işte muhasebe dağılıma göre, nakit hareket raporu gibi bölümler, doğumlar, ameliyatlar, mesela yatan hasta listelerini alabilirsiniz. Vermiş olduğum tarih anda hangi, bakın şu anda yatan hastalar, taburcu olan ve yatan taburcu olan hastalar görebilirsiniz. Ee, şu anda yatan hastaları görebilirsiniz. Burada yattığı gün sayısını da görebilirsiniz. Kaç gün yatmış mesela, hangi hastamız. Toplam yatılan gün sayısını görebilirsiniz. Böyle bir alabileceğiniz istatistik menüsü. Ee, burayı yani vaktinizde e, burayı bir incelemenizi tavsiye ederim. E, hastane ile ilgili bütün e, verilere ulaşabileceğiniz bir menü. İstatistik anlatı, istatistik genel. Benim en çok sevdiğim menülerden bir tanesi de sevk kontrol dediğimiz menü. Bu da yine hastanede hastalarla ilgili alabileceğiniz e, çoğu istatistikte e, gereken bilgiler alabileceğiniz bir menü. E, burada da yukarıda bakın yine filtrelendirme menülerimiz var. Vermiş olduğumuz tarih aralığında şöyle ben Mart'ın yirmisi ile çok vermeyelim. yirmi beşi arasında vermiş olduğum bir tarih aralığı var. Ara butonuna bastığım zaman şöyle hastaların isimlerini gizleyelim. Vermiş olduğum hastanın listesi geliyor. Bakın bu şekilde. Ee, burada da yine aynı mantıkta filtrelendirme mantığımız var. Mesela bakın şu anda hastaların yaşları görünmüyor. Şurada gelişmiş arama kısmından yaş varı seçerseniz, tekrar ara butonuna basarsanız hastaların yaşları gelir. Burada da yine filtrelendirme mantığında bakın şu ekranda sol tarafta filtre bar dediğimiz bir seçenek var bizim. Burada hangi e, hangi alanları görmek istiyorsanız, size hangi alanlar lazım ise onları seçebilirsiniz. E, şu şekilde hepsini de seçebilirsiniz. E, bunları filtrelendirebilirsiniz aynı bu mantıkta. Burada da filtrelendirebilirsiniz. Sıralama mantığınız da var. Acil mi, dahiliye mi, diyetisyen, dış doktor, enjeksiyon gibi bölümleri bu şekilde liste alıp bunları sağ tıklayıp Excel'e aktarabilirsiniz. Ee, burada arama ve gelişmiş aramada da hani burada da aynı filtrelendirme mantığını aynı hani burada da dahiliye bölümünü seçip burada tek seçersiniz ama burada birden fazla bölüm seçebilirsiniz. Bu tamamıyla sizin kendi e, kullanımınıza ait bir menü. Buradan e, hastanın üzerine gelip çift tıkladığınız zaman Hastayla ilgili bilgiler de ekranınıza gelebilir. Veyahut da ön izleme deyip hastanın bilgilerini de görebilirsiniz. Dediğim gibi bu menü hasta istatistiği alabileceğiniz menü. Bu menüde sağa doğru gittiğiniz zaman hastaların işte takip numaraları alınmış mı alınmamış mı, hastalar fatura edilmiş mi edilmemiş mi? Hani böyle bir alabileceğiniz bir liste. Hastaların burada adres, telefon bilgileri, ikametgah bilgilerini görebileceğiniz bir menü var. En sona doğru mesela daha önceden avuç içi dediğimiz sistem, yani damar izi dediğimiz sistem var. Onların olup olmadığını görebilirsiniz. Yazılan reçete numaralarını görebilirsiniz. Bak şu reçetede, şurada reçete numaraları var ise seçip onlar da gelebilir. Böyle alabileceğiniz istatistik bir ekran. Yani hasta istatistiği alabileceğiniz bir ekran. Altta sayılar da yine mesela şöyle yapalım. Mesela ne kadar erkek gelmiş. Bakın e, vermiş olduğum tarih aralığında e, üç yüz elli yedi tane erkek gelmiş. E, mesela bunun e, kaç tanesi bayan? beş yüz on dört tanesi de bayan gibi böyle bir liste alabileceğiniz bir alan. E, sağ tıklayıp Excel'e aktarma menüsünde de bunu yapabilirsiniz. İstatistikler alanında sevk kontrolü dediğimiz bir alan. Bölgesel bilgiler dediğimiz, e, bu da yine tarih, şöyle saat tarih aralığı verelim. Ara butonuna basalım. E, grafiksel olarak da görebilirsiniz, data olarak da görebilirsiniz. Hangi bölgeden, hangi semtten, hangi e, ilden, ilçeden gibi bunları da görebilirsiniz. E, gelen hastaların kaç tane hasta oradan gelmiş gibi böyle alabileceğimiz bir liste. Osmaniye'de mesela bin yüz altmış beş hasta gelmiş. Antep'te üç gibi. Böyle bir alabileceğiniz bölgesel istatistik listesi dediğimiz bir menü burası. Poliklinik raporu da böyle daha e, grafiksel ve basit olarak alabileceğimiz bir menü. Burada da yine tarih aralığı verelim. Ara diyelim. Burada bakın kuruma göre, doktora göre, bölüme göre, ayrıntılı işlem yapıldığı yere göre gibi böyle alabileceğimiz e, detaylı bir liste istatistik. Şu anda ben bir aylık bir veri çektim. İşte e, bakın Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan dört bin iki yüz on altı tane hasta gelmiş. E, bunu grafiksel olarak da görebilirsiniz. E, bunları da e, yazdır diyerek ve ön izleme diyerek çıktılarını alabilirsiniz. Bunu işte doktora göre, bölüme göre, ayrıntılı işlemi yapıldığına göre gibi böyle seçeneklerimiz mevcut. Buradan da bu şekilde böyle bir liste alabileceğiniz bir menü. Laboratuvar istatistikleri de laboratuvarla ilgili alabileceğiniz bir istatistik menüsü. Mesela burada tetkiklere dayalı. Şöyle yapalım. Mart'ın işte on altısı ile E, Mart'ın on dokuz arasında bir istatistik alalım. Bakın hangi testten e, kaç tane hastaya kaç tane test yapılmış. Bunları alabileceğiniz böyle bir liste. Bu da aynı filtrelendirme mantığıyla. Şurada da bakın kriterlerimizi daraltabiliriz. Kriterlerimizi işte yaş aralığına göre, işte ayrıntılı tetkik bazında gibi gibi böyle e, yapabileceğimiz, daraltabileceğimiz e, kriterler mevcut. E, numune süreç istatistikleri dediğimiz menü var. Mesela testleri analitik, zamanında yapılan, yapılmayan gibi seçenekler var. Buradan da bunları alabileceğiniz bir menü. E, radyoloji de aynı. Radyoloji ile ilgili işte doktora göre tüm tetkikler diyelim. Az önceki laboratuvarla aynı bir menümüz. E, yirmi sıfır üç tarih verelim. yirmi sıfır üç tarihinde. Şöyle, şöyle otuz sıfır üç diyelim. Bakın hastalık bilgileri geliyor. Şöyle kapatalım hasta bilgilerini. E, yapılan hastalığa gelen bilgileri geliyor. Hangi kurumdan, hangi e, işlemler yapıldığına dair böyle alabileceğimiz bir liste. Bunu da export edebiliriz. Doktora göre hangi doktor ne kadar hasta göndermiş labor, radyoloji hizmeti olarak. Bunlardan sonuçlarını görebiliriz. Kimlerin sonuçları yazılmış, kimlerin yazılmamış. Onları görebileceğiz. Mesela B T B'in. B T B'den kaç tane sonuç yazılmış vermiş olduğum tarih aralığında hangi hastaların sonuçlarını toplu olarak görebileceğimiz bir menü. İstatistiklerin altında radyoloji. Genel hasta listesi de yine burada bir hasta listesi alıyoruz. Az önceki sevk kontrolün e, bir benzeri. Yine burada da bazı kriterlerimiz var. Bu kriterlere göre alabileceğimiz bir menü. Burada silinen ve iptal edilen işlemleri görebilirsiniz. Tarih aralığı verelim. yirmi sıfır üç diyelim. Ara butonuna basalım. Buradan da tarih ve saat aralığında istatistik alabileceğimiz, yani kimin ne işlem yaptığı, sildiği, onları görebileceğimiz, hangi kullanıcının silmiş olduğu işlemleri görebileceğimiz bir menü. Silinen ve iptal edilen işlemleri görmüş olduğumuz bir menü. Ee, şu anda anlatacağım menüler bunlar. Bir sonraki videomuzda diğer menülere tekrardan devam edeceğiz.